Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bu dersimizde abdestin edepleri konusunu işleyeceğiz. Ee, namazın farzları var, vacibi yok, sünnetleri var, bir de edepleri var. Bunları yaptığımız zaman abdestimiz nurun ala nur oluyor. Ee, ondan dolayı da edebe adaba dikkat ettiğimiz müddetçe de Cenab-ı Hak katındaki ibadetlerimizin makbuliyeti, kıymeti, derecesi, nuru, feyzi, bereketi daha da artmakta. Ondan dolayı da Rabbim bu edepleri de riayet edebilmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Kısa kısa geçeceğim inşallah. Birincisi, henüz vakit girmeden abdest alıp e, namaza hazır bulunmak. E, değil mi? Bir rivayet duymuştum. E, işte camiye ezandan önce girmek ruzi mahşerde kişinin güneş gibi yüzünün parlamasına vesile oluyor. Ezan okunurken girmek ay gibi, ezandan sonra girmek de yıldız gibi. Ondan dolayı da e, Müslüman sürekli abdesti gezerse zaten e, inşallah şehitler zümresinden olur. E, faziletlidir. Abdesti sürekli gezebilmek çok güzel bir iştir. E, bu var. Tamam mı? Ama özür sahipleri diyor abdest, e, abdestlerini vakit girdikten sonra almalı. E, bu da böyle. Eğer sürekli bir insanda bir mazeret varsa, e, diyelim sürekli bir kanaması vardır. E, o her vakit girdiğinde abdest alacak. Normalde de e, namaza abdest, e, ezan vaktinden önce hazır bulunmak. Bu birincisi. İkincisi kıbleye yönelerek abdest almak. Evet, kıbleye dönme imkanı varsa. Üçüncüsü abdest sularını elbiseye sıçratmamak için yüksek bir yerde durmak. E, bu da abdestimizin adaplarından. Dördüncüsü yardım istememek. E, tabii bir mazeret, özür varsa başkasından yardım isteyebilir. E, bu şekilde. Başkasının kendi isteğiyle e, abdest suyunu hazırlaması, işte abdest suyunu dökmesi de edebe aykırı olmaz. Diyelim bir e, din büyüğü, bir alime işte su döküyorsunuz. Büyüğünüze, dedenize, babanıza falan kendi rızanızla. E, bunda bir beis yok. Beşincisi abdest alma sırasında dünya lakırtısı yapmamak, dünya kelamı konuşmamak. E, konuşmak abdesti bozmaz, abdest alırken gülmek de bozmaz. E, ama yine de bunlardan uzak durmamız lazım. E, bu da abdestin edeplerinden. Altıncısı e, niyeti kalpte tutmak. E, işte her abdest organımızı yıkarken besmele çekmek, dua etmek, salatu selam getirmek, bunlar edeplerinden, abdestin adaplarından sayıldı. Yedincisi elleri yıkarken dar olmayan yüzüğü oynatmak. Yüzük darsa muhakkak oynatacak. Çünkü elleri yıkamak, kollarla beraber elleri yıkamak da Ne oluyor? Farz. Eğer yüzük darsa, altına su geçmiyorsa, yedinci maddeyi okuyorum. Olmuyor. Ondan dolayı yüzük darsa muhakkak oynatması gerekiyor. sekiz. Ağza buruna suyu veriyoruz ya, sağ elle vermek, sol el ile sümkürmek. Bu da abdestimizin edeplerinden sayıldı. dokuz. Yüzümüzü yıkarken göz pınarlarını yıkamak, yoklamak, dirsekleri topukların yukarılarına eriştirmek. Bunlar da güzeldir. Abdestimizin edeplerinden sayıldığı, adaplarından sayıldı. on. İsraf etmemek, fazla su harcamamak, e, kesinti de yapmamak yani. Ne işte ayet var ya, vellezine izâ enfakû, onlar harcama yaptıkları zaman lem yusrifu, israf etmezler, ve lem yakturu, cimrilik yapmazlar. Ve kâne beyne zâlike kavama, orta yolu tuttururlar. Ondan dolayı da deniz kenarında bile bulunsa insan e, gerekli su harcaması kerahat oluyor. on bir. Abdest suyu güneşte